Musa naber nasılsın umarım Bugün bu görmüş olduğunuz yavru kedilere bir tanesi burada bir tanesi şurada uyuyor Evet bunlar Bu Musa'nın kedisi Musa gibi çok kedi. uykucu Evet bu birazcık uykucu Bu arada o, bir şey diyeceğim ya. yani. yeni, yeni şarkımız, şarkımız çıkıyor kedi. senin bundan haberin, haberin var mı? Aaa ben onu unutmuştum evet, 5 Ağustos'ta yeni şarkımız çıkıyor Bu arada 5 Ağustos'ta yeni şarkımız geliyor Evet Bu yeni şarkıyı sizlerin desteğini bekliyoruz o yüzden Herkes 5 Ağustos'ta hazır olsun evet. Demin göstermiş oldum yavru kedilere labirent deneyi yapacağız Bakalım hangisi daha akıllı, hangisi daha zeki. Yani Musa ile kedilerimizi yarıştıracağız. Görmüş olduğunuz gibi buraya bir labirent düzeni kurduk. Bu labirent düzeni 12 parçadan oluşmakta. Size ufaktan labirentten bahsetmek istiyorum. Labirenti anlattıktan sonra kedileri yarıştıracağız. Labirentin başlangıç noktası burası. Kedileri buraya bıraktıktan sonra kediler görmüş olduğunuz gibi şu içeriden geçecekler. İçeriden geçtikten sonra yol ikiye ayrılıyor. Sağ tarafa geçerseler labirent devam ediyor. Eğer ki sol tarafa geçtiklerinde burada çıkmaz bir yer var. Yani burada kalabiliyorlar. O yüzden kedilerin 1, 2, 3 ve 4 tane çıkış yolu var. Eğer eğer ki sol taraftan devam ederseler yine sol tarafta onları bir çıkmaz yer bekliyor sağ taraftan devam ettiklerinde ise şuradan böyle düz geldikleri anda çıkış noktası da burası yani çıkış noktasını buluyorlar. Görmüş olduğunuz gibi labirentimiz bundan ibaret. Bakalım kimin kedisi daha akıllı, kimin kedisi daha... Ne derler ona? Kimin kedisi daha mal. <laughs> o mal olur evet. Ama kediler mal olmayacak yani. Sahipleri mal olacak. Aynen. Evet sen, senin kedin kaybedersen Aynen. malsın. Evet. Ben kaybedersem ben malım. <laughs> bu labirentin içine beni koy ben bu labirentten çıkarım. O kadar zor bir, <laughs> bir labirent. Harika çok zor yapmışız ya. Bıdık. Bıdık ne yapıyorsun bıdık? Niye? Oğlum bu uyanmıyor. <laughs> Hadi Abi bunun hiç niyeti yok yarışmaya. <laughs> Dedim mi? tam senin kedine. İlk turda kedilerimiz süreye karşı yarışacak. Ödül mamalı tur olacak. Labirentin her bir köşesine ödül mamaları koyacağız. Tamam. Bakalım kedilerimiz ödül mamasını kaç saniyede bulacak. Tamam. İlk turu bu. Okey gel yani taş kağıt makas yapacağız. Tamam. Bakalım ilk kimin kedisi yarışacak hadi. Tamam. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Bir sıfır. Taş kağıt makas. Taş iki sıfır. Taş kağıt makas. makas. Bir sıfır. Evet. Benim kedim ilk başlıyor. İlk seninki başlıyor. Tamam. Ben de uzaktan izleteceğim onu yolu öğrensin. İlk tur başlasın. Kediler birazcık bizi yordu. Baya Yordu. De... ne birazcık bayağı yordu. Ben Nusrat'ı sırası çok fazla kullanıcısı olan bir oyundan bahsedeceğim. Adı Genç İpek. Vay biliyorum oyunu. Evet. Biliyorum. Birazcık ben... bize bahsetsene. Genç İpek'ten mi? Heh. Arkadaşlar Genç İpek oyuncuları görsel olarak büyüleyici bir dünyaya getiren tamamen oynaması ücretsiz bir açık dünya aksiyon RPG'sidir. Summer fantaziye karakterleri ve zorluklarıyla birlikte sizi Genç İpek dört gözle bekliyor. Birazcık da ben bahsedeyim. Sen Buyur. Benzersiz kültürleri deneyimleyebileceğiniz evet. arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz Güzel, güzel, çok iyi. Birbirinden farklı zorlu görev ve birbirinden farklı hikayeler ile oynaması çok zevkli bir oyun. Evet. Siz de bu oyunu hadi benimle beraber indirin. Ama ilk önce oyunu bir inceleyelim. Ben inceleyebilir miyim? Tamam, sen ben inceleyeyim Gel. Şimdi oyunu oynarken sana ufaktan bir şeylerden de bahsetmek tamam. istiyorum. Ee, yepyeni oynaması ücretsiz bir sürümden bahsedeceğim sana. Tamam. 2.8 Summer Fantasy'a. Tüm oyuncuların keşfetmesi ve deneyimlenmesi için maceralarımızın başladığı bir dünya. Kendine göre zorlukları, yaratıkları, manzarayla beraber çeşitli hazineleri sizlerin keşfetmesini bekliyor. O yüzden bir önce oynamaya başlayın. Ayrıca anime severlere önerebileceğim bir oyun. Gördüğünüz gibi zaten oyunu oynarken fark etmişsinizdir. Karakterler anime karakterlere benziyor biraz. O yüzden anime karakterler bu oyunu seveceğini düşünüyorum. Yani türlü türlü karşınıza yaratıklar da çıkabiliyor. Manzarayla beraber çeşitli hazineler sizi bekliyor olacak zaten. Ve Genshin Impact hakkında şöyle de bir bilgi vermek istiyorum size. Mihoi tarafından geliştirilen 2020 aksiyon rol yapma oyunu. Ayrıca Genshin Impact 2021'in en iyi mobil oyun ödülünü almıştır. Yani böyle başarılı bir oyun Aa. hocam. Eğer ki siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız QR kod ve açıklama kısmı linkten indirip oynayabilirsiniz. Size Genshin Impact'ten de bahsettiğimize göre kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım videonun sonunda kim kazanacak? Bu tane benim kim kazanacak? Göreceğiz bu Hep böyle bak inşallah hep böyle bak. Elimde 3 tane ödül maması var. 1, 2, 3. 3 tane ödül maması var. Lezzetli. Evet, lezzetli bir ödül maması. Bu ödül mamalarını labirentin belli bir köşelerine bırakacağım. Tamam. Bakalım bu 3 tane ödül mamasını kaç saniyede kedim bulacak? İlk mamamız çıkış bölgesinde. İkinci mamamızı labirentin 6. bölgesine bırakıyorum. Üçüncü son ödül mamasını ise labirentin dördüncü bölgesine bırakıyorum. Bırak. Burada. Arkadaşlar bu kedimin üç tane özelliği var. Kimi zaman bir ramboya dönüşüyor. Kimi zaman böyle çok uyusat. Kimi zaman da böyle çok bicir, ücür bir şey oluyor. Başlangıcı bırakıyorum ve kronometreyi başlatacağım. Bırakır bırakmaz. 3, 2, 1. Bıraktım. Kronometre başladı. Başlattım. Hadi oğlum. Oğlum kendi kaşımanın sırası değil lan. Kaşma. Lan 15 saniye oldu hadi. Oğlum ne yapıyorsun orada sen kalk. Lan kalksana. Oo, oğlum hani açtı. 40 saniye şu an. kalk orası. Oğlum oynamanın süresi değil. kalk kalk. Aynen. Kalk. Oğlum babacım baba oğlu ilişkisi görüyoruz evet. Hadi aferin be. Evet ilk, ilk aşamayı geçti. İlk Abi, geliyor. Üçüncü yerde geçti. Abi ve geldi. İlk ödül babasını buldu. İlk ödül babasını buldu. <laughs> buldu. Ya oğlum. Oo. Oh. E şu an kaç süre kaç Musa? Şu an 1.25. 1 bir dakika 25 saniye. Güzel. Oğlum tabağı alıyor lan tamam. Birinci ödül babasını ulaştı. Hadi oğlum geç oradan. Aferin sana. Ay orada değil. ödül babası orada değil. Orada değil. Orada değil. Orası çıkmaz yer. Orası çıkmaz yer. Buradan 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 buradan. Dön dön dön. Buradan dön dön. Oğlum gel sen buraya gel. Hayır. Evet. <laughs> Hayır. Hayır. Alırım. Aferin be. Aferin sana. Evet. İkinci ödül mamasına da ulaştı. Aldım bitirdi mi? Aldım bitirdi. <laughs> gel buradan gel. Buradan Bak, gel. Buradan gel. Bak yapıyorsun ama. Daha mı gelecek burada yolun nasıl alırsın? Lan gel son mama kaldı son mama. Geç aferin. Aferin geç oradan. Geç oradan. Geç <laughs> baba. Şimdi bunu bitirdikten sonra bitiş çizgisinden çıkması lazım bu arada. Oradan çıkması lazım. Ve üçüncü ödül mamasını bitirdi ama bitiş çizgisinden çıkması lazım. Gel. Çık. Aferin be bir alkış durdurdum. 4 dakika 22 saniye Gel aferin sana be Benim kedim 4 dakika 22 saniyede 3 tane ödül mamasını ve bitiş çizgisinden çıktı Ama sen Heh. kedinin açlığına borç. Ama bir şey diyeyim mi zaten aç olma saatleri yani açma evet. saatleri bunlar evet. Bakalım senin kedin kaç dakikada evet. bitiş çizgisine ulaşacak Zeki benimki direkt tak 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 gelir görelim Hadi bakalım görün Şurayı hızlı geçme adına bak Şurada. Hayır oraya çok... koyamazsın Hayır buraya koymayacağım Burada çok durmasını istemiyorum buraya koyacağım bir bu tane Bu arada hile yapamazsın benim koyduğum yerlere koymak zorundasın Ne alaka Evet Kardeşim ya, herkes kendi tekli. Benim kedim belki bu dilden Ama bak ben sana bak bir dakika hile var. Ben sana danışana koydum. İkimizin kedilerinin mamaları da aynı yerde olacak bu arada. Bak bir tanesi burada. <gülüyor> <gülüyor> bak bir tanesi de şurada tamam mı? Sakın unutmuyorsa. Ödül maması ızmarlatacağız onlara tamam mı? Beleşe gelecek mama. Hadi başla. Hadi. Gel gel gel. gel. Lan hadi gel lan. Ha? Lan burada burda gel, gel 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 gel. Gel gel. Bak şunu. Işte hadi oğlum. Birinci alıyor şu an. Hadi bize kim böyle eleştirse veririz hadi. Çabuk ye, çabuk ye, çabuk ye. Hadi lütfen bak kazanmalıyız. Kaç kilo ısmarlıyor? Evet. He? Bir kilo mama. Bir kilo mama hadi yaş mama. Evet yaş mama. Bak bir bak. kilo yaş mama iyi iyi <laughs> Tamam bitti. Bitti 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 bitti. Tabağı mı yiyeceksin gel. İşte bu be. Ah işte bu. Lan bana coştum lan şu an. Bak kaç tane kaç tane kaç tane. Bak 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 Şurayı çek çekecek. Ne etik olmayan hareket. Kapadık. Ay işte bu üçüncü daldı. Ay ne ya olsun lan Benim kedim zeki zeki bak sahibine çekerdim işte sahibine bak. Sahibi zeki. Gördüğün gibi bıdıkla zeki. Tamam aha bitirdi. Aaaa! durun işte bu! Geri girdi geri girdi biraz saniye bak! Ya abi ne alaka çıktı seninki de girmişti! Nereden baksan bir dakika fark attı neredeyse. Bir dakika fark attı. Harbiden Musa'nın kedisini alkışlıyorum. Teşekkürler. Teşekkürler. İyi etmesin. Victor'u sen bir kere Evet. Çünkü ona gösterdim en başta. Harbi iyi tamam. Bak burada burada burada. O direkt kafasına tuttu. Aynen öyle. 1-0 evet. önde Helal olsun lan sana bıdık. Şimdi ilk turu maalesef ki Musa'nın kedisi kazandı. Yani bir sıfır Musa şu an önde. Hazırsanız ikinci tura geçelim. İkinci turda ise ölüm maması yok. Bu ide ya. Tamam sizlerden 50 bin like istiyorum. Ya 50 bin like kimler için gelmeli biliyor musun? 50 bin like bu tartış kediler için bu videoya gelmeli. Evet. Çünkü baksanıza nasıl ter döküyorlar ya. Şu labirentten çıkmak kolay değil değil. Her like onları bir mama Oo evet. Diyorsun, 200 bin geliyor. İşte inşallah. 200 bin mama. Hazırsanız ikinci tura geçelim. Hadi bakalım. Hadi geç. Bak şimdi patilerine onun masaj yapacağım. Patilerine masaj yapıyorum. Onu ikinci tura hazırlıyorum. Helal lan sana aslanım. Helal olsun aa Zekanla yendi. Şimdi anlaştığımıza göre tamam mı? Senle anlaştık. Ben sana labirentin bütün detaylarını, bütün krokisini gösterdim. O yüzden güzel çalışıyoruz. Tamam hadi. Hazırladın sen... Hazırladın mı? Hazırladın beni mı? Benimki hazır görüyorsun değil mi? Tık beni var. salın, geçeyim ben Benimki de bayağı hazır. Baksana asi duruyor. Aynen sen bir önce kovmak istiyorsun. Oğlum ya. ne yapıyorsun ya? Ya ne ne yapıyorsun oğlum? Ta aşağı ben, iner misin? Baba diyor bak. Oğlum aşağı in bu Hayır oğlum aşağı in. Ben <laughs> sana bir şey söyleyeyim mi? Özel kuvveti çağır şu kediyi alsınlar. <laughs> Şimdi ikinci tura geldik. Bu ikinci turda ise kedilerimizi başlangıç noktasına bırakıyoruz ve hiçbir şekilde karışmadan, ödül maması koymadan kendi hallerini bırakıp bitir çizgisine ulaşmalarını bekleyeceğiz. ufak müdahaleler edebilirsin. Kedini alıp, alıp oradan avuçluyuz ve çizgisine şey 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 Senden bekliyorum öyle şey. <gülüyor> <gülüyor> o yüzden baştan uyarım. Evet yine süreye karşı yarışacaklar. Bakalım kimin kedisi kısa sürede bitir çizgisine ulaşacak. Hazır mısın? Evet hazırım. Evet, evet. Taş, kağıt, makas. makas. Bir süper. Taş, Taş kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, Taş evet, evet, Senin kedin Kandasın, yaşıyorum ben. <laughs> ben yandım. Evet bak diyor ki beni bırak diyor. Hadi gel. Hadi kamu Ne var lan bilmiyorum. <laughs> Hadi gel. Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Ama senin kedin de var. Hop! Ve bitti. bitti. Dur dur tamam, dur. Dur dur dur. Kaç. 1 dakika, 5 saniye. İşte bu be. Bilmiyorum. Helal olsun sana. Oy oy oy. Ama abi yer ver abi. Ne bu? Rakip adamı yer alıyor seni kedi. Bak yemin ediyorum yarışmak için o kadar istekli ki. Çıldırıyor böyle. Her taraf pençeliyor. Artık beni yarıştır diyor. Bıraktım. Gel oğlum. Gel aferin bak dokunmuyorum ya. Ha, zeki hayvan. Dokunmuyor kendi kendi yarışıyor. Oğlum gel dokunmam lazım sen. Gel buradan gel oğlum. Neredesin? Aa gel kendi kendine gidiyor. Yemin ediyorum. Bak dokunmadan müdahale etmeyen kendi kendine gidiyor. Aferin yolu ezberlemiş aslan. Gel. Evet, harikasın. Harikasın oğlum. İşte tamam, böyle. Geç geç oradan gel. Gel oğlum gel oğlum. Bak burada. Lan burada olmuyor. Soruyu çıkmıyor. Hayır, doğruyor. İşte yol. İşte doğru yol işte feraset. Lan bitti bu. Helal olsun geç, be. Geç, geç bir de buradan geç. İşte böyle geçilir. Geç bir de buradan geç. Buradan geç. Gaza getiriyorum seni kedini. Geç, gel. Aferin sana. Geç, gel. Gel. Burdayım, burdayım. Gel burdayım biz. Evet, bak, görüyorsun. Lan canlı kaşımadı zırh gel. Aferin sana. Gel. Ramu gel buraya. Ramu gel buraya. Gel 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 çık, gel. Çık çık, çık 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 çık. Çık hadi çık oradan. Çık oradan. Çık oradan. <laughs> çıksana oraya çık ben. Ben <laughs> çıksana oradan. Ayda. Seni hiç sonra anlamaz geçti. Gel gel buraya Geçmeyi gel. Geçmeye hiç niyet yok. Ya gelsene. Hiç niyet yok. Ya geri gitme ya. Ya geri gidiyor. Oğlum çekme. Oğlum bana yarışmıyor. Sen nereye gidiyorsun? Nereye? Alo. Alo. Oğlum geri döndü. <laughs> Kendim artık vallahi tükendim ya <laughs> Oğlum niye geri döndü o? Bu ben yanlış anladık galiba. Dedi ki herhalde dokunacağım geri döneceğim. Ne <laughs> şey diyeceğim Bu dakikadan sonra kazanacağınızı düşünüyor musunuz? <laughs> of oh benim gel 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 Şükür her yerine geçti. Oğlum ya bir kedi bir insanı bu yorar ya. Kanter içinde kaldım ha. Hop oh, çıktı. Al İşte bu. Tam 5 dakika 10 saniye. Kaybettiniz resmi olarak. Gel buraya işte bu. Ne kadar mama sözüm vardı? Bir kilo. Bir kilo. Tamam benimkine de senden kıyak olarak ben ikiye bölüştürüyorum. Bunlar kediler. Senin 500 TL bana borcun olsun. Bunları kapıştırmayalım bence. O nasıl? Bence edin? bir kilo mamayı ikisini eşit bir şekilde bölelim. Tamam. İkisinin de şeyi olmasın. Tamam. Hakkı geçmesin. Tamam. Zarar sana dokunsun bence. Bence doğru. Burada bitirelim bu konuyu. <laughs> çünkü kedilerin hiçbir suçu yok. <laughs> bu arada bazılarınızın yorumda şunu diyeceğini biliyorum. Heh. Neden ikisini aynı anda yarıştırmadınız? Olmaz çünkü kapışıyorlar. Çok pis kavga ediyorlar. Birbirine birbirine tırnak atıyorlar. Aynen kapışıyorlar derken birbirlerini çok seviyorlar. Kar Karşı hasret gideriyorlar tırmıklarıyla. <laughs> o yüzden ayrı ayrı yarıştırıyoruz. Aynen birbirlerine zarar gelsin istemiyoruz. Evet. Bu yarışmanın kazananı Musa ve kedisi Buduk oldu bir akşam. Evet. Teşekkürler. Burada dediğim gibi kediler kazandı. Evet. Ben de zarara girdim. Evet, sen Sana 5 TL borcum, beş borcum var ve mama alacağım. Aynen. Bu küçük minnoş tatlış kedileri yarıştırdığımıza göre biliyorsunuz ki arada böyle videolara bizim Pati'yi çıkartıyoruz. Evet. Pati bunların abisi. Bakalım bunların abisi olan Pati bu labirenti kaç saniyede bitirecek? İsterseniz gelin onu test edelim. Hadi bakalım. Hadi. Geç. Şimdi bu videonun bonus olarak bizim okay. <laughs> Küçüklükten beri beslediğimiz, şimdi öküz kadar ettiğimiz baksana tosun gibi olmuş maşallah. Pati'yi yarıştıracağız. Evet, Pati küçüklüğünden beri bizim yanımızda. Evet, onu, onu biz besliyoruz, tosun gibi etmişiz maşallah. Evet, baksana. Evet, tozun gibi olmuş. Bak şuraya bak. İlk halini bilenler bilir. Evet. Pati bırakıyorum. 3, 2, 1. Bıraktım. Hadi, hadi. hadi bul bakayım. Hadi. Hadi artık alışıksın sen bunlara hadi. Pati helal olsun. Helal olsun güzel yarışıyor. Bak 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 hele hele şuna bak. Bak gördünüz mü? Helal olsun. Bak kendini uzattı gel. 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 Evet, Pati 50 saniyede bitirdi. Evet. Bu görmüş olduğunuz pati 50 saniyede labirenti en, bitirdi. En kısa sürede bitirdi. Evet, bir abi olmaya hak ediyor. Evet. Helal olsun sariyde. Bak, olsun bak olsun. artık karnı doymuş ya bak hiç sesini çıkarmıyor. Evet. <laughs> bu görmüş olduğunuz labirentte küçük ve büyük kedileri yarıştırdık evet. ve onların kaç saniyede labirenti bitirebileceğini test ettik. Evet. Umarım bu videomuz hoşunuza evet. gitmiştir. Eğer ki bu tarzın daha çok gelmesini istiyorsanız biz evet. bir sonraki seride tavuktur, tavşandır, köpektir. Türlü türlü canlıları istiyorsanız... Aynen. Çeşit çeşit canlıları istiyorsunuz. Bu seriye sizlerden çok güzel like bekliyoruz. Evet ve bizi yeni görmüşseniz kanala abone olup zil tuşuna açmayı unutmayın. Okay, Sizleri okay. seviyoruz. 5 Ağustos'ta burada sizi bekliyoruz yeni şarkı çıkıyor çünkü. Aynen. Herkes burada hazır olsun. Bir dahaki videoda görüşmek, görüşmek üzere. üzere. Kendinize çok çok bakın hoşça görsellerim. Güle güle bay bay. Yandan çıkanları unutmayın. Sizleri seviyoruz. Yani iki video bıraktık değil mi? Evet Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Altyazı M. Altyazı M.